Uzun süre sonra video atıyorum ve bugün FIFA oynuyoruz. FIFA'da aslında daha önceden oynuyordum ama size hiç video atmamıştım. İşte bugün e, FIFA'da FIFA'da oyun oynayacağız. Öncelikle şu sesleri bir kısalım. Evet, böyle kalsın. Bu da kalsın. Bu da kalsın. Tam böyle iyi. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane bug olmuştu geçen e, birkaç gün önce. E, şey e, şu Tots yerine geliyoruz. Bir saniye, açılmadı. Bu Tots'a geliyoruz. Tots'tan U Tots'a U Tots'u açıyoruz. Sonra burada yüz on üç var. Buraya basıyoruz. yirmi puanla bir tane ay bir şey veriyor işte. Öyle bir bug olmuştu ki burada Messi, Mbappe, Haaland, De Bruyne hepsi bütün oyunculardan rastgele bir tanesi oyuncular çıkmıştı. Ayrıyeten bunun yanında e, bazen iki yüz yirmi beş milyon, bazen dokuz yüz milyon çıkmıştı. İşte mesela ben, ben açtım, bana geçen dokuz yüz milyon çıktı. Bir tane de şey çıktı. E, Nkunku çıktı. Ondan sonra iki yüz milyon çıktı. Bir tane de Vinicius Junior çıktı. İşte bu e, bu bug'dan yararlanmayanlara işte ödüller verdiler. E, ben ben yararlandım. Böyle iki tane oyuncu elde ettim. Onun dışında bir de e, bu hesap gel hakiki hesabım olmadığı için, çünkü diğer başka bir hesabım daha var. E, bu hesap işte İbrahimovic var üç yüz elli milyon, Nkunku var üç yüz yetmiş yedi, Vinicius Junior üç yüz yetmiş yedi milyon falan derken bir milyar iki yüz altmış altı milyonluk takım var. İşte böyle yani. Durdurup takımıma bakabilirsiniz. Ondan sonra işte e, Device Rivals yapalım. E, teke tek olsun. İki tane teke tek maçı atalım. Bir tane de karşı atak atarız veya tam tersi. En son teke tek yenilmişim. Neden bilmiyorum. Hatta ne zaman yenildiğimi bile bilmiyorum. Aranızda FIFA oynayanlar varsa yazabilir isimlerini. Hatta şeylerini de yazabilir. İsimlerini de yazabilir. Veya bana istek de gönderebilirsiniz. Benim ismim küçük harflerle Baran ve Manchester City. Ee, yüz, yüz yirmi gelim. Ve senin altmış altı mı altmış sekiz mi kimyam var. Arkadaşlar işte bir sürü param oldu. bir milyar yüz milyon falan. Gittim onlarla bir sürü oyuncu aldım. Evet ama işte e, o bütün oyuncuları aldılar. Paramı aldılar. Sadece bana iki yüz milyon para verdiler. O iki yüz milyon parayla da Messi falan aldım. Crespo aldım. Öyle. Şimdi Vinicius alıyordu. Crespo. Crespo'dan Messi. Messi. Messi ve gol. Arkadaşlar bir sıfır geçtik. Vinicius dört milyon almıştım. Şu anda altmış milyon falan. Bizim baktığımda öyleydi en azından yani.
Atağa basalım hemen. Evet, Vinicius. Crespo, Vinicius, İbrahimovic. Evet. Gol. Nereye atıyorsun? Yani bir de diğer internette zaten Danilo ve iki sıfır. İşte ay sağ bekimiz geldi golü attı. Bugün gerçekten zamanda video gelecek arkadaşlar. Ayrıca e, Black Friday videoları da başladı. Seksen yüz dokuzu kalmış ilk yarıda. Fenerbahçe'nin yüzünü bekliyorum. Ve golünü attı Vinicius Junior. Arkadaşlar en geç bir haftaya yeni bir FIFA videosu da atmayı düşünüyorum. Ama düşünüyorum, atacağım diye bir şey yok. Abi Nkunku'nun hızı Alaba'dan daha hızlı ama Alaba nasıl Nkunku'ya düştü ben anlamadım. Olsun be Nkunku. Messi gene asistini, asistini yaptı. Asist kralı Messi. Sesi de açalım hemen. Evet, görüyorsunuz. beş dakika olmuş video. Evet. Vinicius Junior. Simons. İbrahimovic aldı. İbrahimovic, İbrahimovic gidiyordu. Alaba izin vermedi. Alaba mıydı orada kim görmedim ama. Simons. Lovren e, bir de flashback diye bir etkinlik geldi. Yani geri dönüş. İşte güzel bir etkinlik değil. Amerikan oyuncular, Bundesliga oyuncuları falan istiyor. İnsanlar genelde Amerikan ve Bundesliga oyuncuları kullanmıyor yani. Yani güzel değil. Bana o etkinlikten gelmiş Lovren. O etkinliğin paketinden. Bir de o etkinliği yapanlar için Lovren veriyorlar.
Öyle. yüz dokuzluk oyuncu. Bedava ama satamıyoruz onu. Ee, bir internet gitti. Tamam, geri geldi. İbrahimovic. Crespo. Ancak ancak sonrası gidiyor. Bir yerde hiç yapmadım. Alaba. Sert açalım. Ah be. Oraya bir oyuncu gönderecektim de. İbrahimovic gol! yetmiş sekiz İbrahimovic. Kopyasını yapıyorsun bir futbolcu İbrahimovic. Biliyorsunuz o da Flashback iki bin on birde. iki bin on doğru. İbrahimovic de futbol bıraktı ya. Futbol efsanelerinden, rövaşata efsanelerinden. İşte böyle. Orta sahadan rövaşata atıp gol atan oyuncu İbrahimovic. Kime faul verdin ulan? Hayda. Ona verdi şimdi böyle. Crespo, Nkunku, Nkunku. <laughs> Nereden dönüyorsun Simons? Şimdi arkadaşlar topu bırakacağım. Topu bırak diyorum, bırakmıyor. Şimdi Lovren, Danilo. Makalele geldi ve maç bitti arkadaşlar. Bakalım ödüllerimizi ne alacağız. Maç güzeldi. Yendik beş bir. beş bir de kötü skor değil ama. Bu arada arkadaşlar en iyisi iki tane karşı atak maçı yapalım. Süremiz yetmeyebilir çünkü.
Ödüllerimizi alalım. Evet, aldık. Şimdi karşı atak girelim. Geldi. Evet. iki veya üç tane karşı atak yapsak tamamdır. Yuh, rakibimin ve benim fırsatlara bakın. Benim müthiş fırsatlarım yarıdan fazla. Rakiplerimin temel fırsatları yüzde seksen herhalde yani. Bu arada tam yüzde seksen rakibimin temel fırsatları. Öyle gözüküyor. doksan altı geni var. Kimyası fazla benden ama gen, gen olarak İbrahim Kostic. İbrahim Kostic yenildik. Vinicius Junior. Rakibim iyi fırsatları değerlendirmemiş. Temel fırsatlarından bir tane değerlendirmiş. Garip. Meydan okuyan fişten de yüz dört tane oldu. bir milyon para alabiliriz mağazadan. Hemen mağazaya gelelim. Mağaza. Evet, mağaza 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 mağaza. Etkinlik dükkanı. Evet, bir milyon jeton.
Evet. Bir de şuna bakalım. Ne varmış? Hiçbir şey yok, aynı. Keşke oraya da bir etkinlik verseler. Cevher etkinliği. Maç kazandıkça cevher almak. Bir karşı atak daha girelim hemen. Bir karşı atak daha süremiz yeter. Umarım. Oo, fırsatlarım gene çok fazla ve çok iyi. Şunu şuraya bir yere alalım da. Süreyi görelim. yüz yirmiye altmış altı. Benimki yüz on beşe altmış benimki. Var mı fark yani? Biraz var evet. Benimki gene iyi. İbrahimovic bir sıfır yaptı. Simons, Simons pasını verdi. Vinicius Junior. bir iki sıfır. Rafael Leao attı onda. Şimdi Vinicius Junior uzaklardan gol. Ondan sonra müthiş fırsatta İbrahimovic gol. dört bir. Sadece bir gol var. Messi neden? Crespo sana Messi'den neden gol var? Şey var mı? Yok. Bir maç daha girer miyiz ya? Hadi bir maç daha girelim ama bu kez şey olsun, teke tek. Son bir maç teke tek girelim diyorum arkadaşlar.
Bu arada sınavlar nasıl geçti? L G S ve şey L G S diyorum pardon, sınav değil. Karneleriniz nasıldı? Ee, işte karne, karne notlarınızı yazabilirsiniz. Benim bu sezon iyi geçti. Takdir aldım. Sadece bunu söylemem yeterli. Siz de hangi kaçıncı sınıf olduğunuzu ve ortalamanızın kaç olduğunu, işte takdir mi teşekkür mü yaz, yazarsanız mutlu olurum. Ha bir de arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. elli, elli abonenin üstüne gelince biliyorsunuz e, Survivor çekeceğim modlu. Aslında mod paketi hazır ama sadece elli seviyenin altındayız. E, elli seviye diyorum. elli abonenin altındayız. Şimdi Şimdi Rodrigo'da Rodrigo bastırıyor. Rodrigo yaptı ortayı. Ters tarafta Kafayla.
Ter Stegen. Ter Stegen mi? Messi uzaklardan. Barcelona'lı Barcelona'lı versus Barcelona'lı. Barcelona. Barcelona ve Vinicius Junior dışarıdan. Evet, pena, e, ceza sahasının dışından güzel bir gol atıyor Vinicius Junior. Sol ayağıyla doksana. Güzel bir gol. Şimdi Ronaldo. Ronaldo'dan Ruben Dias. Vinicius araya girdi. Vinicius Junior'dan İbrahimovic'e gelmeden Cordoba. Toni Kroos. Şimdi Rodrigo. Rodrigo Danilo girdi araya. Messi. İbrahimovic. İbrahimovic'den Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Arda arda ikinci gol. Dakika. Taraftarlar ayakta, taraftarlar ayakta alkışlıyor Vinicius Junior'ı. Şimdi Barcelona taraftarı. Adam başlamadı maça. Evet, şimdi başladı. Toni Kroos, Ronaldo, Bukayo Saka, İbrahimovic bastırıyor. Cordoba'da top. Ruben Dias, Rafael Leao. Garip bir pas oldu. Hincapié'den Balde'ye. Balde, Miguel Crespo, İbrahimovic, Me Messi gelmiyor. Şuradan bir değişiklik. Ve Üç gol attı takımımız. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Junior hat-trick yapmış. yüz yirmi genim. Ee, değişebilir bilmiyorum ama en az yüz yirmi. Ee, kimyam gene altmış altı değişebilir ama. Yani bunlardan seviye atlayabilirim. Ee, bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.